Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Sayın izleyicilerim, bugün size bana en çok sorulan sorulardan biraz konuşmak istiyorum. Bana diyorlar ki Müslüman cinlerle nasıl irtibat kuruyorsun? Onlarla nasıl konuşuyorsun? Bu sorular çokça geliyor. Çünkü çoğu videolarımda Müslüman cinlerden yardım istendiği, yani Müslüman cinlerden yardım istemek normal mi? Bu sorulara çok karşı karşıya kaldım bugünlerde. Bunun için biraz hatırlatmak istiyorum. Ben attığım videolarda videoların sadece belli bir bölümünü atıyorum. Siz videonun ilk başlangıcını ve videodan önce yapılan dualarımızı ne olduğunu bilmiyorsunuz. Her şeyden önce şunu söylemek istiyorum ki ben bir Müslüman cinim yok. Bir Müslüman cin görmüyorum. Bir Müslüman cinden de yardım istemiyorum. Evet, videolarımda yardım istediğim doğrudur ama şu şekildedir bu. Bir danışan geldiğinde bunun öncesi vardır. Gelmeden önce biz Allah'a yalvarırız, dualarımızı okuruz, namazlarımızı kılarız bize yardım etmesi için ve ordularını göndermesi için. Daha sonra hastayı aldığımızda ona yaklaşık bir saat veya 45 dakika gibi Kur'an-ı Kerim okuruz, ilgili ayetleri okuruz. Çoğu zaman cinler vücudu terk eder, çıkar. Ama bazı ağır vakalar var, uzun süreli hastalar var, ağır vakalar var, büyücü cinler var. Veya büyücü tarafından şekli değiştirilmiş cinler var. Zor olan vakalar. Onun için de biz Allah'a yalvarırız. Allah'ım sen bize ordularını gönder diye yalvarırız. Allah'tan ordularını isteriz. Biz gelenlerin Allah'ın orduları ama Müslüman cinlerini bilmiyoruz. Ama genelde gördüğümüz Müslüman cinler. Çünkü bize hasta üzerinden gelip hastayı temiz ettikten sonra selam verip bazı şeyleri söyleyip gittikleri için biz bunları Müslüman cin olarak biliyoruz. Yani ben sadece yardımı Allah'tan beklerim. Rükyecinin, ben çünkü rükyeciyim. Rükyecinin asla ve asla bir cini yoktur. Cinden bir yardımı da yoktur. Rükyeci her şeyi Allah'tan bekler. Allah'ın kitabını okur. Allah'ın şanlı sözleriyle içerideki şeytanları, sihirleri, büyüleri kaldırmaya uğraşır. Zaten Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın bize şeytan ve zürriyetin kafirlerin asla bu sözü Kur'an-ı Kerim dinleyemeyeceğine ayeti ve delili de vardır. Onun için biz her şeyi Allah'tan bekleriz. Biz bazı hastalarda çıkamadığımız için Allah ordularını göndermesi için ilgili ayeti okuruz. Yani bütün yaratıklar Allah'ın orduları olduğu bahseden ayeti okuruz. Ve Müslüman cinleri davet etmek için yani Allah'tan isteriz, sesimizi duyursunlar diye dua ederiz. Ve vücuda gelirler. Vücuda geldiklerinde direkt zaten bunlar vücuttaki kafirleri öldürmezler. Kendi aralarında zaten İslam'ı tebliğ ederler. İslam'ı kabul etmeyenleri, zor kullanmayanları alıp vücuttan götürürler. Ama çok karşı gelenleri asla İslam'a kabul etmediklerini ve Kur'an'a, Allah'a yanlış sözler söylediklerinde Allah'ın izniyle bu içerideki varlıkları öldürürler. Yani bu da bir açıkça Bellidir ki benim bir Müslüman cinim yok, bir Müslüman cinden yardımım yok. Yani videolar dönem dönem bazıları uzun olmasını kestiğim için sanki benim Müslüman cinim varmış, Müslüman cinden yardım temenni ediyormuşum gibi anlaşılmış. Benim Müslüman cinim yok, Müslüman cinle bağlantım yok. Ben her şeyi Allah'tan isterim. Allah izin verirse orduları gelir, vücudu temizler. İzin verirse olur, izin verirse olmaz. Bunu da zaten bazı hastalarda olmadığını görüyoruz. Yani yaklaşık 10 hasta okursak 8'inde yardımın Allah tarafından yardımın geldiğini ve ikisinde de gelmediğini görüyoruz. Bunda bizim yapacağımız yoktur. Çünkü Allah'ın şeytanlara ruhsat vermiştir. Kur'an-ı Kerim'de çoğu ayetlerde bize der ki benim zikrimden yüz tutana ben bir şeytan musallat ederim. Başka bir ayetlere git atların ve ordularına, o inanmayanlar için, kafirler için git onların mallarına, evlatlarına ortak ol. Burada bir ruhsat verilmiştir. Allah'ın iradesinin önüne biz asla ve asla Allah'ın sözüyle geçemiyoruz. Yani geçemeyecek değiliz. Çünkü Allah bu şekilde irade etmiş, bu şekilde sınavı tabi tutmuş veya başka neye sayarsanız. Çünkü burada da bize bir izin çıkmıyor. Bu şekilde hastalarımıza vardır. Daha ilerleyen dönemlerde daha videolarımda açıklama yapacağım. Şimdi Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.